Merhaba, Yaprak ben. Şimdi sizinle bugüne kadar herhalde en fazla tarifini verdiğim, hala ısrarla sorulan ve en basit, en faydalı tarifimi paylaşmak istiyorum. Bu sefer üç malzeme değil. Bu sefer badem sütü. Süt ürünleri bıraktığımızdan beri evimizin vazgeçilmesi oldu bizim için. O kadar kolay ve o kadar pratik bir şey ki bazen duyuyorum, üşeniyorlar ve hazır kutu sütleri alıyorlar. Fakat hep danışanlarıma şunu söylüyorum. O kutu sütlerin lütfen içindekiler kısmını okuyun. Adını bilmediğiniz bir sürü katkı maddesini yüklenmek yerine sadece akşamdan ıslatılmış bir bardak bademle iki bardak suyla bu iş tamam. Yani o kadar basit. O yüzden de tekrar tekrar anlatmak istiyorum her danışanıma. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Şimdi hemen yapalım. Bu badem bir gece suda bekledi. Sonra suyu süzüldü. Şimdi bu bademi blender'a atıyorum. Eğer kıvamlı olmasını istiyorsanız o zaman bir buçuk bardak da kullanabilirsiniz. Fakat biz bunu daha çok sabahları granola da kullanıyoruz. Granola için o kadar kıvamlı olması gerekmiyor. Ben bire iki ölçü olarak kullanıyorum ama e, damak tadınıza ve size kalmış bir şey. İsterseniz bire bir, bire bir buçuk, bire iki nasıl tercih ederseniz öyle kullanabilirsiniz. Bu uygulamayı ben susamla yapıyorum, susam sütü için. Kabak çekirdeğiyle yapıyorum, kajuyla yapıyorum. İstediğiniz her türlü çiğ kuru yemişle bu, bu formülü uygulayabilirsiniz. Eğer e, tadı böyle size mesela susam sütünde birazcık öyle oluyor. Biraz daha tatsız geliyor ya da kabak çekirdeğinde ya da ay çekirdeğinde, o zaman içine bir tane, bu formülün içine bir tane e, hurma atabilirsiniz. Ama badem ve Hindistan cevizinde hiç hurmaya ihtiyaç bile olmuyor. Şimdi e, karıştırıyorum. Badem sütümüz hazır. Badem sütünü yaparken fark ettim ki insanların en çok üşendiği kısım e, blenderdan süzme kısmı. E, herkes şey diyor, aa şimdi o tülbentle süzmek çok zor, bir de onunla uğraşmak çok zor falan. Eğer gerçekten kahvede kullanmayacaksanız e, sütünüzü, diğer şeylerde kullanacaksanız bir tel süzgeçte bunu süzdürebilirsiniz. E, hiç uğraşmanıza gerek yok. E, hatta kahvede kullanacaksanız bile tel süzgeçte süzdürüp ondan sonrasında kahvenizi alırken zaten o kalan bademler dibine çöküyor. E, hiç uğraşmanıza gerek kalmıyor. Bu bitkisel sütlerin hepsini bu formülle yapabilirsiniz.
Süzülen süt şu anda hazır. Kalan badem posası da her seferinde başka değerlendiriliyor. Badem sütü neye faydalı derseniz ilk söyleyeceğim şey badem sütü yaratıcılığı arttırıyor derim. Çünkü her seferinde bu kalan posayı ayrı değerlendiriyorum ve her seferinde de başka formüller keşfediyorum. Bir seferinde içinde yumurta kırıp bunu işte birazcık bir şeye tatlandırıp kurabiye yapıyorum. Başka bir seferinde humusun içine koyduğum bir formülü, işte yani humusun içine koyduğum sarımsağı, tahini onlarla karıştırıp, limonla karıştırıp dip sos gibi sunuyorum. Her seferinde farklı bir lezzet çıkıyor ortaya. Bazen de bunu sadece şey yapıp kurutup una çeviriyorum. Ya da kraker gibi kullanıyoruz. Onların hepsinin tarifini daha sonra zaten veririz. Bunu iki ya da üç gün buzdolabında saklayabilirsiniz. Bu sürede lezzetinden ve faydasından bir şey kaybetmeyecektir. Afiyet olsun size.